Demokrasiye birlikte sahip çıkabiliriz. Bu otoriterleşmeye, hukuku yok sayana, anayasayı yok sayan anlayışa ve altını kalın kalın çizmek istediğim konu seçme ve seçilme hakkına, Türkiye'nin erken dönemde kazanmış olduğu seçme ve seçilme hakkına, hakkını engelleyen anlayışa karşı ortak mücadeleyle, birlikte mücadele ederek, dayanışarak bizler hep birlikte kazanabiliriz. Bugün Hakkari'de gerçekleşene duyarlılık İstanbul'da da, Ankara'da da, İzmir'de de en güçlü şekilde gelişirse, bu dayanışmamızı hep birlikte sürdürürsek, elbette bizler bu kayyımcı anlayışı, bu siyasi darbeci anlayışı hep birlikte püskürtebiliriz. Ben bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi heyetine bu ziyaretlerinden dolayı ve bu dayanışma duygularını bizlerle bugün yaptıkları açıklamalarla ilettiklerinden dolayı, merkezi olarak yapmış oldukları açıklamalarından dolayı ve ayrıca Genel Başkanları Sayın Özgür Özel'e de yaptığı açıklama, destek açıklamasından dolayı teşekkür ediyorum. Birlikte kazanacağız. Sağ olun. Söz şimdi heyet başkanımızın.
Bugün M Y K kararıyla Genel Başkan Yardımcımız Sayın Zeli Aksaz Şahbaz, Antalya Milletvekilimiz Cavit Arı ve Bursa Milletvekilimiz Kayıhan Pala ile birlikte Hakkari'de yaşanan bu antidemokratik uygulamaya, kayyum atama kararına tepkimizi göstermek ve yine aynı zamanda Hakkari'li hemşerilerimizle ve bu kayyum uygulamasından en çok zarar gören, en çok mağdur olan DEM Parti ile dayanışmamızı göstermek için buradayız. Bir takım görüşmeler yaptık, bir takım incelemelerde bulunduk, temaslarda bulunduk. Az önce Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda bir basın açıklaması yaptık. Orada detaylı olarak görüşlerimizi basınla ve kamuoyuyla paylaştık. Haksızlığa, hukuksuzluğa kim maruz kalırsa Cumhuriyet Halk Partisi onun yanında olacaktır. Kayyum uygulaması antidemokratiktir. Kayyum uygulaması anayasaya aykırıdır. Anayasadaki masumiyet karinesine aykırıdır. on beş Temmuz hain darbe girişimi sonrasında altı yüz yetmiş dört sayılı kanun hükmünde kararname ile getirilen ve daha sonra yasalaşan Belediye Kanunu'ndaki kırk, Belediye Kanunu'nun kırk beşinci maddesindeki değişiklikle hala o dönemin olağanüstü hal döneminin, darbe döneminin konforundan yararlanmaya, faydalanmaya çalışan bir iktidar anlayışı görüyoruz. Bu antidemokratik uygulamaya karşı hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem hukuki hem siyasi mecralarda dayanışmamızı, tepkimizi ve mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Ben Sayın Genel Başkan'a da teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Soru almayalım arkadaşlar.
Bizim ayrılmamız gerekiyor.
Heyetimiz ayrı.